Onun için herkese şunu söylüyorum, şunu asla unutmayın. Her konuda bir düşünüyorsanız din konusunda bin düşünün. Çünkü insanların aldatıldığı en önemli alan dindir. Allah gaybı bilmez dediniz mi diye soruluyor. Yeryüzünde hiç kimse Allah gaybı bilmez diye bir şeyi aklının köşesinden bile geçiremez. Ama tabii herhangi bir çalışmada verilecek cevabı olmayanlar mecburen bu tür yalan ve iftiralara sarılmak zorunda kalıyorlar. Allahü Teala insanları ve cinleri imtihan için yaratmıştır. Hud suresinin yedinci ayetinde diyor ki o gökleri ve yeri altı günde yaratmış olandır. Tabi bu altı gün Allah'a göre bir gün, bize göre bin yıldır. Altı bin yıl eder. O sırada arşı, yönetim merkezi suyun üstündeydi. Onları yaratması hanginiz daha iyi davranacak diye sizi zorlu bir imtihandan geçirmek içindir. Demek ki Allahü Teala'nın gökleri ve yeri yaratmasının asıl sebebi bizi zorlu bir imtihandan geçirmektir. Eğer Allah imtihan sonuçlarını önceden belirlemişse, onda herhangi bir değişiklik yapma söz konusu olamaz. Dolayısıyla bizi imtihandan geçirmesi diye bir şey olamaz. İşte maalesef İslam aleminde Muhammed Aleyhisselam'dan sonra kader inancı diye bir inanç ortaya çıkarılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de inanç esasları beştir. Kaderle ilgili altıya çıkarılmıştır. Kur'an'ın hiçbir ayetinde kadere iman diye bir şey yoktur ama kader ölçü demektir. Yani Allah yarattığı her şeye mutlaka bir ölçü koymuştur. Öyle bir ölçü koymuştur ki mesela benim yüzümün ölçüleri dünyada hiç kimsede yok. Ondan dolayı ben böyle telefona baktığım zaman yüzümü tanıyor ve açılıyor. Ama benden başka hiç kimse onu açamaz. İşte insanlar bunu keşfetmişler. İnsanların hiçbirinin bir hücresi bile diğerine benzemez. İşte Allahü Teala yarattığı her şeye bir ölçü koyar ve yarattığı her şeyi de farklı bir ölçüde yaratır. İşte onun adına kader denir. Ama maalesef bugün kader ölçüsüzlük şekline dönüştürülmüş. Allah ezelden herkesin ne yapacağını belirlemiş. Ana rahmindeyken cehenneme mi gidecek, cennete mi gidecek belli olmuş şeklinde Muhammed Aleyhisselam'a mal edilen bir sürü uydurma sözlerle insanların zihinleri karıştırılmış. Halbuki işte Allahü Teala bunu tabi Kur'an-ı Kerim'in hemen tamamı kaderin olamayacağının delilidir ama çok açık delillerinden iki tanesini ben okumak istiyorum. Birisi Ali İmran suresinin yüz kırk ikinci ayeti. Yoksa siz Allah içinizden cihat edenleri, elinden geleni yapanları bilmeden, sabredenleri de bilmeden cennete gireceğinizi mi hesap etmiştiniz? Şimdi diyorlar ki ne demek Allah'ın bilmemesi? Allah bilmez olur mu? Bu söz kimin sözü? Benim sözüm mü, Allah'ın sözü mü? Mesela Arapça bilenler için okuyalım. Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ya'lemillahu ellezine cahedû minkum.
Yani siz cennete gireceğini mi zannettiniz? Henüz Allah içinizden cihad edenlerin kim olduğunu bilmedi. Ve ya'lemes sabirin, yani sabredenleri de elinden geleni yapıp yapmadığında henüz bilmedi. Bilinceye kadar Allahü Teala sizin ne yaptığınızı bilinceye kadar sizi imtihandan geçirecektir. İkinci ayet de Muhammed Suresinin otuz birinci ayeti, Kur'an-ı Kerim'in kırk yedinci suresi. Allah diyor ki orada, biz içinizden cihad edenleri, doğru yolda göğüs gererek elinden geleni yapan, hiçbir şekilde yanlışlara boyun eğmeyen, hep doğru, hep dürüst gidenleri ve sabırlı davrananları bilinceye, iç yüzünü ortaya çıkarıncaya kadar sizi kesinlikle yıpratıcı bir imtihana sokacağız. İç yüzü ne demek? Yani insanların kalbinde şöyle bir bakın, hepiniz yeryüzünde ne kadar insan varsa kalbinde Allah'a iman vardır. Çünkü kendi yapmış olduğu gözlemlerle bu sonuca varır her insan ve ama menfaatlerine ters düştüğü için kendi doğal yapısına ters davranışlar içerisinde bulunur ve dürüst davrananlarla yanlış davrananları kendisi de anlar, yani yaptığı yanlışları kendisi hisseder. Çünkü Allahü Teala Şems suresinde her insana yaptığı yanlışları ve yaptığı doğruları içine ilham edeceğini bildiriyor. İşte diyor ki biz içinizden cihad edenleri ve sabırlı davrananları bilinceye kadar, bilinceye kadar demek ki bilmiyor Allahü Teala. İç yüzünüzü ortaya çıkarıncaya kadar sizi kesinlikle yıpratıcı bir imtihana sokacağız diyor. Yıpratıcı bir imtihan. Niye böyle? Ah, Allah bu kadar her şeye kadirken niye beni bu sıkıntılara soktu? Niye işte benim yakınım öldü? Niye işte zenginken fakir oldum? Niye işte şu oldu bu oldu diye asla Allah sorgulanamaz. Şöyle düşünün. İmtihana girdiğiniz zaman eğer hocanın sorduğu soruları sorgularsanız kesinlikle sınıfta kalırsınız. Allahü Teala bizi imtihan yapmak için yaratmış ve sistemi o şekilde kurmuştur. Ondan dolayı Allahü Teala birçok ayette şunu söyler. Eğer tercih Allah yapsaydı kesinlikle hepinize doğru yolda kılardı. Niye biriniz Müslüman biriniz kafir olsun ki? Tamam, mesela Allah beni erkek yaratmış, şunu da kadın yaratmış, beni falan ailenin evladı yaratmış, şunu filan ailenin evladı yaratmış, beni şu şehirde şu ırktan, şunu da şu şehirde başka ırktan yaratmış. Bunlara bizim müdahale etme imkanımız yok. İşte aynen bunun gibi eğer tercihi Allah yapsaydı, bizi imtihan için yaratmasaydı kesinlikle hepimiz de doğru yolda olurdu. Hiçbirimiz kendi arzularımıza göre hareket edip yanlış yollara giremezdik. Ama Allahü Teala tercihi insanlara bıraktığı için sonucu da bilmemesi gerekiyor ve Allah sistemini böyle kurmuş. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin tamamı öyledir. Şunu şöyle düşünün. Eğer sizin ne yapacağınız önceden belliyse Allah'ın elçi göndermesinin ne manası olur? Kitap göndermesinin ne manası olur? İnsanlara doğru anlatmanın ne manası olur? Yani sonuçta cennete mi cehenneme mi gideceğiniz önceden belliyse ibadet yapmanız ya da yapmamanız ne anlama gelir? İşte bu, bu tür konularda gevezelik eden, iftirayı kendilerine delil olarak alanlar maalesef bu şekilde çıkmazların içerisinde bocalayıp duruyorlar ve bizim bu ayetleri insanlara anlatmamız karşısında cevap veremedikleri için eh Gelecek gayb değil mi? Tamam, işte bu Allah gaybı bilmez dedi diye iftira ediyorlar. Onun için herkese şunu söylüyorum. Şunu asla unutmayın. Her konuda bir düşünüyorsanız din konusunda bin düşünün. Çünkü insanların aldatıldığı en önemli alan dindir.